Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimde bütün sınavlarda çıkan ama öğrencilerimizi çok zorlayan grafik ve tablo yorumu sorularına işleyeceğiz. Konularına bakacağız. Yorumlayacağız inşallah elimizden geldiği kadarıyla. Aslında bu tür sorular arkadaşlar bir şey bildiğini değil de görüp görmediğini ifade eden sorulardır. Yani tabloda var mı yok mu? Grafikte görebiliyor musun göremiyor musun? %80 buna dayanıyor arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Özellikle çizgi grafiklerden başlayalım. Ben bir örnek seçtim. Nüfus artış hızı grafiği olarak verdim. Burada bazı sorularımız var. Bu soruları grafikten nasıl görebiliriz ona bakalım. Nüfusun en fazla olduğu yıl demiş. Bakalım grafiğimize arkadaşlar. Nüfus artış hızı grafiği 2015 yılından 2020 yılına kadar bir grafik çizilmiş. 2015'te nüfus artış hızı %30 iken 2016'da %10'a, 17'de %50'ye, 18'de yine %50, 19'da %40, 20'de %0. Yani nüfus artış hızı yok, olmamış. Ne yaparız? Nüfusun en fazla olduğu yıl. Diyeceksiniz ki hocam bu tarz grafiklerde yüzde olarak vermiş. Bana miktarı soruyor. Ben nasıl bilirim? Kafanızdan seçin. Hiç sıkıntı yapmayın. Bu ülkede birileri yaşıyor değil mi? Evet. O yüzden 100 kişi yaşıyor diyelim. 2015'te 100 kişi olsun. 2016'da nüfus %10 artış göstermiş. 110 kişi olur. 2017'de %50 artış göstermiş. 165 kişi olur. 2018'de yine %50, 240 olur. Yani 165'in %50'si. 2019'da %40 oranında nüfus artışı olmuş. 240'ın %40'ı eklensin 335 kişi olur. 2020'de arkadaşlar nüfus artışı hızı %0, yani aynı nüfusunu korumuş. O zaman nüfusun en fazla olduğu yıl bu grafiğe göre en sondaki yıl olacaktır. Çünkü sıfırın altına asla düşmemiş arkadaşlar. Nüfusun azaldığı dönemi görebilmek istiyorsam altına düşmesi lazım. Üstünde ise sıkıntı yok. O zaman 2019-2020 benim cevabım olacak. Nüfusun en az olduğu yıl en baştaki yıl olacak. Nüfusun arttığı yıllar. 2020 hariç bütün yıllarda nüfus artmış. Nüfusun azaldığı yıllar. Var mı? Sıfırın altına inmiş mi? İnmemiş. Yok o zaman. Nüfusun aynı olduğu yıllar. Var mı? En son 2 yıla dikkat edin. Var. Nüfusun aynı olduğu yıl bu 2 yıl. Nüfusun değişmediği yıllar. Bakalım. Değişmiş, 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 değişmemiş. O zaman sadece 2020 diyeceğiz. Nüfus değişmemiş arkadaşlar. Eğer bu soruyu nüfusun demeseydi de nüfus artış hızının deseydi o zaman iş değişir. Sadece çizgiye bakıyorsunuz. Bakalım nüfus artış hızının en fazla olduğu yıllar 2017-2018, bakın en yüksekte. Nüfus artış hızının en az olduğu yıllar en az 2020 yılında.
Nüfus artış hızının arttığı yıllar arkadaşlar. Bakın düşmüş, artmış. 2017 diyebilirsiniz. Başka bir yıl gözükmüyor artış gösteren. Nüfus artış hızının azaldığı yıllar. Bakın 2016 olabilir. Başka 2019 olabilir. Evet azalmış. 2020 olabilir. Azalmış. Nüfus artış hızının aynı olduğu yıllar 2017-2018. Bakın ikisi de %50 oranında nüfus artış hızına sahip. Nüfus artış hızının değişmediği yıllar. Değişmiş, değişmiş, değişmemiş. Dikkat ettiniz mi buna? 2018'de nüfus artış hızı aynı kalmış, değişmemiş. O yüzden sadece 2018'i alıyorsunuz. Zor değil. Devam ediyoruz. Başka bir örnek. Eğer çizgi grafiklerde arkadaşlar dalgalanma söz konusuysa nasıl anlarız? Bir tarım ürününün üretiminde iklime bağlı olduğunu gösterebilir bu. Yani yağmurlu dönem ve kurak dönemi gösterebilir. Yağmurlu olduğu dönemde ürün üretimi artmış, diğer dönemlerde azalmış şeklinde gösterebilir. Yani o bölgede ekstansif tarım yöntemi, yani ilkel tarım yöntemi uygulanıyor diyebiliriz. Eğer bir istikrar söz konusuysa çizgi grafik daima yukarıya doğru çıkacaktır arkadaşlar. Bu da örnek olarak nüfus miktarının artışı olabilir. Hemen hemen her ülkede öyle. Bizim ülkemizde de yıllar itibariyle hep nüfus artmış. Sulama yaygınlaşmış olabilir. Makinalaşma, gübreleme gelmiş. Yani entansif tarım yöntemleri uygulanmış olabilir. Ve bu gibi yerde de üretimin iklime bağlı olmadığını zaten bulursunuz. Sıcaklık grafiklerinde neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar dikkat edin. Burada sıcaklığın en düşük ve en yüksek seviyesine bakın. Buradan sıcaklık farkını bulursunuz. Örnek olarak 5 derece, 25 derece. Sıcaklık farkı 25 eksi 5 yani 20 derece. Ama ortalama sıcaklığı sorarsa en düşük ve en yükseğin hemen hemen ortasından geçen çizgiyi hedef alın arkadaşlar. Ortalama 15 derece ortalama sıcaklığı var. Burada sıcaklık farkımız nedir? Eksi 5'e 15. 1 eksi 1 artı olursa sıcaklık farkında toplarsınız. O zaman 20 derece. Ortalama sıcaklık yaklaşık 8 derece. Arkadaşlar şu grafiğe dikkat edin ve diğerlerinden farklı olduğunu görürsünüz. Dikkat edin. Haziran, Temmuz, Ağustos kuzey yarım kürenin en sıcak mevsimidir. Eğer sıcaklık grafiğinde bu aylarda yükselme söz konusuysa bu o ülkenin kuzey yarımkürede olduğunu, eğer o dönemlerde sıcaklık düşme eğiliminde ise onun güney yarımkürede olduğunu gösterir. Özellikle sıcaklık farkı fazla ama sıfıra değmemişse karasal iklim aşağı kısımlarda olduğunu, sıcaklık farkı fazla sıfırın altına inmişse bu sefer sert karasal iklime doğru gittiğini, yani yükseltinin arttığını ifade eder. Ve sıcaklık farkı çok azsa bu da denizel iklim bölgelerinde yer aldığını bize kanıtlar arkadaşlar. Başka akım grafiği olarak bu da akarsuların hangi dönemde aktığını, akımının yükseldiğini ifade eden grafiklerdir. Bu da zor değil. Özellikle Mart, Nisan, Mayıs gibi akım seviyesi yükselmişse sel rejimli akarsu olduğunu, ülkemizde karasal iklim bölgeleri üzerinde bunların görülebileceğini söylersiniz. Eğer yaz mevsimine tekabül ediyorsa akım değerinin yükselmesi, bu da buz erimesine tekabül ettiği için, sebebi o olduğu için genelde iç ve yukarıdaki yüksek kısımlar sert karasal iklim bölgelerini ifade ettiğini, Yağmur rejimli olduğunu ise kış aylarının ve sonbaharda akım seviyesinin yükseldiğini anlarsınız. Ülkemizde Akdeniz iklim bölgelerinde kış aylarında yağışlı olduğu için akım kışın yükselmiş. Bakın Akdeniz bölgesi yağmur rejimi. Eğer bu hemen hemen her mevsim olup sonbaharda biraz daha yükselmiş olsaydı bu da yine yağmur rejimli olduğunu ama Karadeniz bölgesinde olduğunu gösterirdi. Grafiklerde şöyle ilişkiler vardır. Doğru, ters ve sabit fonksiyon. Bunları da karıştırmayalım. Bir olay artarken diğer olay da artıyorsa buna doğru orantı. Bir olay artarken diğeri azalıyorsa buna ters orantı. Eğer her ikisi de sabitse sabit fonksiyon grafiği diyoruz. Önce şuradan başlayayım isterseniz. Örnek olarak ekvatordaki gündüz süresi yıl boyunca Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs sonuna kadar yıl boyunca 12 saat olduğu için buna sabit fonksiyon grafiğini örnek verebiliriz. Doğru orantı grafiğinde örneğin yer çekimi artarsa basınç da artar. Mesela kutuplar. Kutuplarda yer çekimi çok fazladır, basınç da çok yüksektir. Yoğunluk arttıkça basınç da artar. Sıcaklık arttıkça denizlerin tuzluluk oranı da artar. Çizgisel hız arttıkça atmosfer kalınlığı da artar. Çizgisel hız nerede fazla? Ekvatorda. Atmosfer kalınlığı da ekvatorda fazla gibi. Ters orantı, biri artarken diğeri azalacak. Örneğin yükselti arttıkça sıcaklık azalır, basınç azalır. Sıcaklık arttıkça basınç azalır. Evet. Sıcaklık arttıkça bağıl nem azalır. Enlem arttıkça çizgisel hız azalır. Yani kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hız azdır. Ben bunları yazmamın sebebi bir tanesi bunlardan farklı hangisidir diye sorabilirdim. Onu da şunu diyebilirsiniz. Bakın mutlak nemle bağıl nemi arada verdim ki öğrenci bunu nasıl yapacak? Mutlak nem arttıkça bağıl nem de artar. Bunun bu tarafa doğru gitmesi lazım. Bazen sorularda tabloyu verirler. Hangilerinin yeri değişirse tablo düzeltilmiş olur şeklinde sorabilirler. O yüzden böyle bir ifade kullandık. Sütun grafikler arkadaşlar diğerlerinden farkı yok. Örnek ben bir yağış grafiği verdim burada. Yağış grafiğinde her aya düşen yağış miktarını yanına yazdık milimetre olarak. Burada şunu sakın unutma. Size sınavda bu bölgenin yıllık yağış miktarı 700 milimetrenin altına düşmemiştir veya üstüne çıkmamıştır şeklinde ifadeler gelebilir. Bakalım, yıllık yağış miktarı 700 milimetrenin üstüne çıkmamış. Yanlış. Sakın buna düşmeyin. Yıllık dedi çünkü. Yıllık dediğinde her bir ayı tek tek toplayacaksınız. Yaklaşık 3000-4000 milimetre yağış var arkadaşlar burada. Ha, aylık yağış miktarı derse evet doğru, 700 milimetrenin üstüne çıkmamış aylık yağış miktarı. Buna çok dikkat edin. Ve özellikle maksimum yağışın dönemi hangi iklim olduğunu mutlaka bize verecektir. Eğer maksimum yağış kış aylarındaysa kesinlikle Akdeniz iklimi, ben kendi ülkemde Akdeniz, Ege ve Güney Marmara'da arayacağım. Maksimum yağış ilkbahara denk geliyorsa karasal iklim, iç bölgelerden arayacağım. Maksimum yağış yaza tekabül ediyorsa Erzurum, Kars gibi yüksek yerlere alacağım. Maksimum yağış sonbahara tekabül ediyorsa Karadeniz'i almam gerekiyor arkadaşlar.
Bir başka örneğimiz sütun grafiklerle ilgili nüfusla alakalı doğum, ölüm ve nüfus artış hızlarını verdiğim 3 ülke olsun arkadaşlar. 120 kişi doğmuş, 90 kişi ölmüş, nüfus artış hızı 40. 80 kişi doğmuş, 50 kişi ölmüş, nüfus artış hızı 20. 150 kişi doğmuş, 80 kişi ölmüş, nüfus artış hızı 70. Eğer nüfus artış hızını vermeseydim şöyle düşünecektin. Çok doğum, çok ölüm gerçekten ülkenin gelişmediğini gösterir. Evet doğru. Ama nüfus artış hızını verdim arkadaşlar. Dikkat edin. Yani burada şunu demek istiyorum. 120 kişi doğmuş, 90 kişi ölmüş. Bu ülkede 30 kişi olması gerekir. Ama 40 kişi. İşte bu. Demek ki bu dışarıdan göç almış. Bu gelişmiş olacak arkadaşlar. Gelişmiş olan A. 80 kişi doğmuş, 50 kişi ölmüş. Bu ülkede 30 kişi olması lazım ama 20 kişi. Nerede 10 kişi? Demek ki göç etmiş. Bu da gelişmediğini gösterir. Gelişmemiş. 150 kişi doğmuş, 80 kişi ölmüş. Bu ülkede 70 kişi olması gerekir. Evet 70 kişi var. İşte bu da gelişmekte olduğunu gösterir. Buna çok dikkat edelim. Aynı zamanda bunun bir tablosu da çıkabilir. Bakın doğal nüfus artış hızı, reel nüfus artış hızı. Doğal doğumla olan artış demektir. Reel doğum artı göç demektir. Yani doğal nüfus artış hızı o ülkede olması gereken, reel nüfus artış hızı da o ülkede olan anlamındadır. Olması gerekenden daha fazlaysa göç almış demektir. Yani A. Olması gerekenden daha azsa göç vermiş demektir. Göç veren de B. Olması gereken zaten varsa bu da ne alıp ne vermiş, kendi yapısını değiştiriyor anlamına gelir. Bir başka pasta grafikler nasıl olabilir? Pasta grafiklerde bir ülkenin 1980 ve 2020 yıllarına ait bir grafiğini verdik. Tarım, sanayi ve hizmet sektörlerindeki değişime dikkat ettik arkadaşlar. Nüfus o dönemde 10 binmiş, şimdi 20 milyon olmuş. Nüfusu verdiklerinde çok dikkat edin, düşmeyin bunlara. Hizmet %20'den %40'lara, sanayi %10'dan %30'lara, tarım %70'den %30'lara gerilemiş arkadaşlar. Burada tarımsal üretim artmış mı? Evet. Niye? Nereden biliyorum? Çünkü ülke gelişmiş. Nereden anladım? Sanayi ve hizmet sektörü geliştiği için. Tarımda çalışan nüfus oranı. Arkadaşlar oran düşmüş, dikkat edin. Tarımda çalışan nüfus miktar artmıştır. Bu çok önemli. 1980'de 10.000'in %70'i 7.000 yapar arkadaşlar. Ama 2020'de 20 milyonun %30'u yaklaşık 6 milyon yapar. Buna düşmeyin. Tarım dışı sektörlerin oranı. Arkadaşlar tarım dışı sektörlerin oranı %20, %10 iken şimdi %30'a, %40, %70'lere gelmiş. O da artmış diyebilirsiniz. Arkadaşlar bir ürünün ekim alanını gösteren bir başka pasta grafik olabilir. Dikkat ederseniz 3 bölgeye uyumlu bir tarım ürünüymüş, 5 bölgeye uyumlu bir tarım ürünüymüş, 6 bölgeye uyumlu bir tarım ürünüymüş. Yani bir tarım ürünü 3 bölgede yetişiyormuş. Demek ki burada iklim seçiyor arkadaşım. Ama o tarım ürünü 6 bölgede de yetişiyorsa bu iklim seçmiyor. Hemen her bölgede yetişebilir. İklim türü ne olabilir? Karasal olabilir mesela. Türkiye'de 7 bölgede de görülen bir iklim tipi.
Arkadaşlar, bu tarz grafikler inşallah size yardımcı olacaktır. Elimizden geldiğini yapmaya çalıştık. Teşekkür ederim. Devamı gelecek inşallah desteğinizle.